Sevgili dostlar, Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gate nokta i o videolarımızın bir diğerini çekmeye çalışacağız. Eğer bunda başarılı olabilirsek Gate nokta i o'ya devam edebiliriz. Ben Google doğrulama noktasında sıkıntı yaşadım. Telefon değiştirdikten sonra bir acemilik anıma geldi. O yüzden şu an Google doğrulama kodunu kaybettiyseniz neler yapmanız gerekiyor? Bunları göstereceğim. Öncelikle yukarıda adres görünüyor. Aşağıda açıklama kısmında da var. O adrese girmeniz gerekiyor. Buradan mail adresinizi yazacaksınız. Sonraki adım diyeceksiniz. Karşınıza bu ekran çıkıyor. Diyor ki eğer birden fazla şey kaybettiyseniz, yani telefon numaranız kayıp, Google kimlik doğrulamanız kayıpsa o zaman video doğrulamasına kadar gider bu iş diyor. O da önemli bir zamana mal olur diyor. Fakat tek bir tanesi bir üç iş günü içerisinde işlem alınacaktır falan diyor. Buradan Google kimlik doğrulamasının kaybolduğunu söyledik. E, ardından hem S M S kodu hem de e-posta kodu verdi bize bir tane. Sonraki adım diyoruz. Bize bir tane kağıt kaldırıp fotoğraf çekmemizi istiyor bizden. Diyor ki başvuru onaylandığında bağlantıyı kaldır, T O P yapacağız. Yani güvenlik uygulamasının bağlantısını kaldıracağız. Diyor ki e, bir kağıda T O P yaz. E, şu an başvurduğun tarih neyse o tarihi de başvuru tarihi olarak belirt diyor. E, kimliğin ve yazmış olduğun kağıtla birlikte kameraya göstererek fotoğrafını çek. Kimlik belgesi ve kağıt üzerindeki içerik net olarak okunmalıdır diyor. E, fotoğrafı J P G veya e, fotoğrafı yüklemeniz gereken formatları da vermiş. dört megabaytı geçmemesi lazım diyor. Ardından farklı jestler istemiş. Burada şu el pozisyonunu alarak bir fotoğraf çekmeniz ve yüklemeniz gerekiyor. Bir de şu pozisyonu alarak e, fotoğraf çekimi ve yükleme işlemi yapmanız lazım. Fotoğrafların hepsini attıktan sonra K Y C kimlik bilgileri, yani isminiz, T C kimlik numaranız, ek bilgiler ve bu ek bilgilerde can sıkıcı olan yerler buralar. İşte hangi para biriminde işlem yaptın yapmadın. Ben mesela bir buçuk yıldır falan girmiyordum. Eğer e, hatırlıyorsanız buraları yazmanız gerekiyor. Buraları yazdıktan sonra yirmi dört saat içi, ha, bu arada e, bu işlemleri tamamladığınız esnada yirmi dört saat para çekme ve fon transferi yasak. E, çünkü yabancı biri olarak girip girmediğiniz belli olmuyor. bir üç iş günü içerisinde yapılacağını söylemiştik. Bir de S M S ve e-posta olarak bildireceklermiş. Evet arkadaşlar, tüm bu işlemleri yaptıktan sonra başvuruyu gönder diyoruz. İnceleme kısmına giriyor. Ondan sonra artık onaylanır mı onaylanmaz mı ya da sizden ek belge isterler mi, o kısmı maille ya da S M S ile belli olacak. Evet, tüm bu işlemleri yaptıktan sonra buradaki bilgileri tam olarak doldurduğunuz zaman bir ile üç iş günü içerisinde, hatta buradaki yerleri falan hatırlıyorsan son para birimlerinizi falan yaptığınız işlemleri belki de e, hem hızlı olur hem de sizden ekstra belge bile istemezler. Ama buralarda sıkıntı, sıkıntı yaşıyorsanız sizden ekstra belge isteme durumları da ortaya çıkabiliyor. Umarım sorunsuz halledersiniz bu kısmı. Umarım bu kısma gerek de duymazsınız. Kendinize çok iyi davranın. Başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.